Babalar, anlamaz onu kimse, baharıyla, yazıyla, karısıyla, oğluyla, geliniyle, kızıyla. Uğraşır da herkesin gizli, açık nazıyla, derdini, kederini yalnız çeker babalar. Parası, pulu olmaz, çaresiz, naçar olur. Yüreği yangınlarla alev alır, har olur. Derdi gamın içinde belaya duçar olur. Gözyaşını yüreğine döker babalar. Babalar kahramanıdır çocukların gözünde. Büyüyüp gelişirler kucağında, dizinde. Acılar nakış nakış birikir de yüzünde. Cevr ile, cefa ile çöker babalar. Evlatlar babaların süsü, zineti olur. Her biriyle ayrı ayrı bir ülfeti olur. Kiminin nimeti, kiminin külfeti olur. Bazen sever, bazen de döver babalar. Büyüse de bebektir gözünde bebekleri. Hep elinde olsun ister her birinin ökleri. Önüne sermek diler yıldız dolu gökleri, gönüllere dolunaylar eker babalar.